Çocuklar ve aileler için güvenli internet. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin yaygınlaşmasıyla birlikte güvenli internet kavramı da ortaya çıkmış ve özellikle çocukların güvenli internet kullanmaları ile ilgili tedbirler alınmaya başlanmıştır. Güvenli internet hizmeti, anayasamızın ilgili hükümleri olan 41. ve 58. madde gereğince yasal olarak ülkemizdeki internet kullanıcılarının internetteki zararlı yayınlardan korunmasına yönelik bir hizmettir. Bilişim Teknolojileri Kurumu tarafından yapılan çalışmalar sonucunda Şubat 2011 yılında internetin güvenli kullanımına ilişkin usul ve esaslar BTK tarafından yayınlanmış ve erişim sağlayıcılar tarafından altyapısı oluşturularak hizmete sunulmuştur. Evde güvenli internet hizmeti almak için internet servis bağlayıcınız ile görüşün ve aile çocuk filtresinden size uygun olana geçiş yapın. Bu işlem ücretsizdir. Bu şekilde internetteki birçok tehditten korunmuş olursunuz. Evde ilkokul ve öncesi yaştaki bireylerin interneti bir yetişkin kontrolünde kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bunun yanı sıra çocuklarımızın gezindiği web sayfalarını web tarayıcı programlarının geçmiş bölümünden zaman zaman incelemeniz önemlidir. Çocuğunuzun sosyal medya hesabı varsa onunla arkadaş olmalı, paylaşımlarını ve arkadaşlarını takip etmeli, çocuğunuzun kimlerle iletişim kurduğunu bilmelisiniz. Çocuklarınıza sadece süre sınırı koymanız onları tehlikelere karşı korumaz. Çocuklarınızın internet üzerinden oynadıkları oyunları incelemeli, onların şiddet içeren ve yaşlarına uygun olmayan oyunlar oynamalarını engellemelisiniz. Çocuklara güçlü şifre oluşturma ve internet üzerinde güvenli bir şekilde gezinme konularında bilgi vermelisiniz. E-posta, e-mail güvenliği. Birçok yazışmamız artık e-posta üzerinden gerçekleşmektedir ve çoğu zaman çok önemli bilgileri e-posta ile iletmekteyiz. Bu nedenle e-postaların güvenliği oldukça önemlidir ve hesabımızın başkalarının eline geçmesi geri dönüşü olmayan zararlar ile karşılaşmamıza da neden olabilir. Öncelikli olarak e-posta şifremiz güçlü olmalıdır. Ortak kullanılan bilgisayarlarda e-posta şifresi kaydedilmemelidir. Tanımadığımız kişilerden gelen e-postalara temkinli yaklaşmalısınız. Özellikle bu tür e-postalarla gelen ek dosyaları çalıştırmamalısınız. İstenmeyen e-postalar için e-posta hizmeti aldığımız firmanın e-posta engelleme, e-postayı önemsiz olarak işaretleme gibi özelliklerinden faydalanmalısınız. Gelen e-postanın gönderici kısmındaki sadece ismi değil, adres kısmını da incelemelisiniz.
Gerçekten sizin tanıdığınız kişinin e-posta adresi mi yoksa onu taklit eden bir e-posta adresi mi olduğuna dikkat ediniz. Kurumlarda e-posta güvenliği için çalışanlar kurumsal e-posta adreslerini kullanmalıdır. Kişilerin günlük hayatta kullandıkları e-postalar resmi yazışmalarda kullanılmamalıdır. Çalışan işten ayrıldığında kurumsal e-postası iptal edilmeli ve şirket adına yazışma yapma olasılığının önüne geçilmelidir. Taklit, oltalama e-postası, phishing. E-posta veya bir web sayfası üzerinden sizden bilgi isteyen kişilerin gerçek kişi olup olmadıklarına dikkat edin. Bir e-posta adresinin benzerini oluşturmak ya da firma web sayfasının kopyasını oluşturmak oldukça kolaydır. Geçtiğimiz yıllarda özel bir banka web sayfasının benzeri oluşturulmuştu. Aynı zamanda birçok kişiye bankanın taklidi, gerçek olmayan e-posta adresinin bilgi talep linki gönderilmiştir. Bu linke tıklayarak açılan web sayfasında kişilerden kredi kartı numarası, anne kızlık soyadı ve benzeri gibi önemli bilgiler istenmiştir. Yaşanan olay sonrası birçok kişinin bu linke tıklayarak istenilen tüm bilgileri karşı tarafa gönderdikleri öğrenildi. Buna yemleme yani phishing denmektedir. Önemli bilgileriniz e-posta ya da bir web sayfası üzerinden istenmez. Bu tür bilgi güncelleme işlemi şirketin kendi kurumsal web sayfası üzerinden gerçekleştirilir. ADSL modem ve kablosuz internet güvenliği. ADSL modem güvenliği oldukça önemlidir. Kişilerin modeminize ulaşması ve sizin kablosuz internetinizden faydalanmalarını mutlaka engellemelisiniz. Günümüzde bu konunun önemi yeni yeni anlaşılmaktadır. Bundan yıllar önce kablosuz modemler ilk kullanılmaya başladıklarında neredeyse hiçbirinde şifre bulunmamaktaydı. Dilediğiniz kablosuz ağa şifresiz bağlanabiliyordunuz. Son yıllarda ise kablosuz internet şifreleri modemle birlikte kurulu olarak gelmektedir. Modeminiz üzerinden yapılan her türlü suça sizin de ortak olduğunuz unutulmamalıdır. Kablosuz internet şifresinin yanı sıra modeminiz üzerinden kablosuz interneti kullanacak cihazların MAC fiziksel adreslerini modem arayüzünden tanımlayabilirsiniz. Bu sayede tanımladığınız cihazlar dışındaki hiçbir cihaz internetinizi kullanamaz. Bu işleme MAC filtreleme denir. Mobil cihazlarda güvenlik. Eskiden telefonlarla yalnızca sesli görüşme ve SMS gönderimi yapılırken günümüzde akıllı telefonlarla bilgisayarı yanımızda taşır hale geldik. Maalesef ki birçok kullanıcı bilgisayar kullanımı konusunda çok bilinçli olmadığı gibi akıllı telefon kullanımı konusunda da yeterince bilgiye sahip değil.
Birçok kişi özenti sonucu akıllı telefonlara sahip olmuş durumda. Bu da bir takım güvenlik açıklarına neden olabiliyor. Akıllı telefonlar kötü niyetli bir kişinin eline geçtiğinde o kişi e-postalarınızı okuyabilir, sizin adınıza e-posta gönderebilir, bankacılık uygulamalarınızdan para transferi yapabilir, telefonunuzda kayıtlı sosyal medya hesabınız üzerinden sizin adınıza paylaşımda bulunabilir, resim, video ve benzeri tüm bilgilerinizi ele geçirebilir. Telefonunuz başkasının eline geçtiğinde sizin adınıza ne gibi işlemler yapılabilir? Bu konuyu biraz düşünün. Az önce sıraladığımız işlemler ve belki de daha fazlası sizi çok zor durumda bırakabilir. Güvenlik için öneriler. 1. Cihaz açılışına ve tuş kilidine şifre tanımlayın. 2. Cihaz güvenliği için sakıncalı olabilecek uygulamaları yüklemekten kaçının. Uygulama yükleme sırasında verilecek yetkileri kontrol etmelisiniz. Örneğin yüklemek istediğiniz bir not defteri uygulamasının mikrofon erişimi yetkisi istemesi anlamsızdır. Uygulamaları yüklemeden önce uygulama marketindeki yorumları okumaya dikkat edin. Uygulamayı yükleyip denemiş kişilerin görüşlerine göre uygulamanın güvenli olup olmadığına karar verebilirsiniz. Herhangi bir şüphe duymanız durumunda uygulamanın indirme ve yükleme işlemlerini iptal ederek alternatif seçeneklere yönelebilirsiniz. 3. İşletim sisteminin güncellemelerini ve uygulamaların güncellemelerini zamanında yapın. Gerekiyorsa lisanslı bir mobil antivirüs yazılımı satın alıp telefonunuza yükleyin. 4. Güvenilir olmayan kablosuz internet kanallarından internete bağlanmayın. 5. Verilerinizi mutlaka belirli aralıklarla yedekleyin. 6. Cihazınızın yazılımsal bakımlarını, gereksiz dosyaların silinmesi, kullanmadığınız arka planda çalışan uygulamaların sonlandırılması gibi yapın. 7. iOS işletim sistemli cihazlarda uygulama yetkilerini düzenlemeli, Android işletim sistemli cihazlarda bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklemeye izin veren bilinmeyen kaynaklar özelliğini devre dışı bırakmalısınız. 8. Cihazınız çok yavaşlamışsa kullanıcı kılavuzu ya da telefonunuzun modeline göre sıfırlama işlemlerinin yer aldığı web sayfalarını ziyaret ederek cihaz sıfırlama işlemi yapmalısınız.